Sağ ol Semra. Merhaba.
Aleykümselam Burak. Hoş geldin.
Yayını beğenen de yok herhalde ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu an altı
Yo Ece buradalar. Buradalar yani.
yüz otuz kişinin içinde altı kişi şu an yayını beğeniyor.
Tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ve sevmiyorsunuz. Niye izliyorsunuz? Ha? Seven yok, izliyorsunuz.
Ebru teşekkür ederiz. Parmaklarına sağlık.
Yani bak ben de diyorum parmaklarınıza say- sağlık diye. Saylık. Saylık.
Arkadaşlar varsa görevimizden. Görevden arkadaşlar.
Yeter de ağladım.
Üç tane bunumuz var. Son saniyeler.
Neyse beş yap da yine alırız. beş beş fın yap da alayım yine.
Bilemem.
Nerede annem de kızıyor bana ya. Ne dersiniz siz ya? Aleykümselam Karadenizli.
Tıklayın arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla.